Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, kadınların toplumsal hayatta daha aktif rol alması, sosyalleşmeleri ve ekonomik gelir elde etmeleri amacıyla çalışmalarını sürdürüyor.
Biz burada evalarla hem evimizin dekorasyonunu hem de evimize ekonomik katkı sağlamak için bu tür çiçekler yapı, yapıyoruz.
Bu kapsamda Gülsüm Hanım Gümüşer Sosyal Tesislerinde düzenlenen Evadan Çiçek Yapım Kursu, kadınlardan büyük ilgi görüyor.
Hem bizim sosyalleşmemiz açısından çok iyi oluyor. Burada birçok arkadaş ediniyoruz. Çocuklarımızın için güzel bir ortam oluyor. Onlar da bizle vakit geçirmiş oluyor. Büyükşehir Belediye'mize bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Alanında uzman usta öğreticiler eşliğinde sürdürülen kursta katılımcı kadınlara evadan çiçek yapımı öğretiliyor.
Evalarla böyle güzel çiçekler yapıp hem evimizi renklendirip hem de aile ekonomimize destek sağlıyorum. Bu etkinliği düzenleyen Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Hem sanatsal hem de pratik yönüyle dikkat çeken eğitimler sayesinde kadınlar el becerilerini geliştirirken aynı zamanda evlerinin dekorasyonuna estetik dokunuşlar katma imkanı buluyor. Kursa katılan kadınlar edindikleri bilgilerle ortaya çıkardıkları ürünleri satarak aile ekonomisine katkı sağlıyor. Kurs eğitmenlerinden Rabia Ardıç, kursun yalnızca bir el işi eğitimi olmadığını, kadınların hayatlarına pek çok açıdan dokunduğunu ifade etti.
Evadan çiçek yapımı kursumuz hem sosyalleşme hem ev ekonomisine destekleme amacından katkı sağlıyor.